Derviş sövene dilsiz gerek, dövene elsiz gerek. Olamıyoruz biz, olamıyoruz. Derviş Yunus hak lisanından terbiye ediyor yabanı insanları. Yabanı dediğim vakitte nefsimiz yabanıdır. Hem ısırır hem teper. Isıran ve tepen insan olmaz, hayvan olur. Sövdü yani birisi ısırdı mı seni, karşılık verdin mi sen de oldun hayvan. Tepen hayvanı dönüp sen tepersen senin insanlığın nerede kalır? Büyük bir kelam söyledim. Allah sırrını takdis etsin, himmeti hazır olsun. Derviş Yunus ama avam-ı nas'ı terbiye etti. Avam-ı nas çok şeyhlere yaklaşamaz. Şeyhlerin talimatına avam-ı nas giremez. Onun için avam-ı nas'ın olduğu merkezde kaldı, yukarı çıkmadı. Halbuki Mevlana Celaleddin Rumi, Allah sırrını takdis etsin. Ben hangi mertebeye ulaştıysam illa Türkmen Yunus'u orada gördüm diyor. O kadar kuvveti var. Öyle olduğu halde Derviş Yunus der, miskin Yunus der, biçare Yunus der. Başka bir şey demedi, en aşağıda durmaya razı oldu. Ne için? Milleti kurtarmak için. Derviş insan sövene dilsiz gerek, vurana elsiz gerek diyor. Yapabilir mi? Yap. Kavga eden derviş olmaz. Bizim yanımızdaki tarifi onun ne söylerse kabul edecek. Eşek dese sana eyvallah, doğru söylemiş. Benim nefsimi muhatap tuttu. Hakikaten benim nefsim azgın bir eşektir. Dervişlik nerede? Biz nerede? Tarikat nerede? Biz nerede? Şeriat nerede? Biz nerede? Biz hayvanlar sınıfında oturan da adamlarız. Şeyh sorar. Bizim şeyhliğimiz 10 para etmez. Hepimizi toplasan dırnağına gelmez şeyhlerin. Lakin gururumuz çok. Şeyh ne şeyhi be? Eşek oldun mu eşek olasın. Eşek oldun mu dedi bak öfkelenecek. Ne öfkelenecek? Evet, benim nefsim eşektir. Sen nefsine eşekliğini kabul ettirebildin mi? Ettirebildim. Ettirebildiysen milleti taşıyabiliyor musun ezasını, cefasını? Yok. Tarikatımız demiş Bayezid Bestami Hazretleri. Ezzada tahammüldür. Yani nefsine ağır gelen şeye dayanmaktır. Çekecek, dayanacaktır. İmtihanımdır diyecek. İmtihanımdır dediğinde, imtihanı geçtiğinde rütbe alacaksın.